Dönmesini istediğiniz kişiye özel bir çalışma yapalım. Çarşamba gecesi yapmanızı tavsiye ederim. Ee, gerekli olan malzemeler: kırmızı bir mum alıp yakıyorsunuz. dokuz günde etkisini gösterir. Kırmızı mumu yakıyorsunuz. Etkili olması için çarşamba gecesi yapılması çok önemli. Sessiz bir yere geçin ve Bismillahirrahmanirrahim. Hamd alemlerin Rabbi Rahman Rahim. Hesap ve ceza gününün maliki Allah'a mahsustur. Allah'ım yalnız sana ibadet ederiz ve yalnız senden yardım dileriz. Bizi doğru yola, kendine minnet verdiklerinin yoluna ilet. Gazaba uğramışlarınkine ve sapıklarınkine değil. Bunu yedi kez tekrarlıyorsunuz. Ya Vedud. Bunu da dokuz kez tekrarladıktan sonra Allah'ım bütün günlerin faziletini kendisinden toplayan en önemli günlerden biri olan Perşembenin fazileti, Peygamber Efendimizin aleyhisselam ve selamın da defalarca vurguladığı önemli bir gündür. İşte bugün ve bu gece içerisinde sana yöneldim. Kalbimdeki niyeti sana sundum. Döngel duasının faziletiyle senin dergahına geldim. Kalbimdeki yanıp tutuşan aşk ateşini bir an önce söndürmek için senin tecellin ile kendimi teselli etmekteyim. Ve senin tecellilerin en hız, kısa zamanda gönderdiğini bilmenin huzuru ile doluyum. Bana döngel duası ile dönüp gelmesini istediğim kişinin varlığını armağan eyle. Ve beni bahtiyar kullarına kat Allah'ım. Amin. Kırmızı mumu sağ elinize alın. Kırmızı mum sağ elimde ve sevginin kalbimde, gönül ülkem yaralı ve bitkinim. Ben de varlığım sana muhtaç Allah'ım. Beni gör de güzellikler bağışla ve bana rahmet eyle. Dönmesini istediğim kişinin varlığını benim ruhuma bırak. Onun ruhu ise benim varlığımla ödüllendir. Bu mumu sana getirdim. Çünkü sen bizi aydınlatan ve ışığınla bize sunan sonsuz yaratıcı merhametin en merhametlisisin Allah'ım. Mumu sana getirdim ve üzerine faziletli dualar okudum.
Çünkü sen bizi faziletin ne olduğunu öğreten yegane kudret sahibisin. Allah'ım mum ile kapına gelip döngel duasının gerçekleşmesini talep etmekteyim. Sana yönelen hangi kulun darda kalmış ve seni idrak eden hangi bul kulun faziletten mahrum kalmıştır ki? Ben varlığına ibadet ve itaat etmekteyim. Fazilete uğramak istemekteyim. Ve döngel duası isim bu mumu sana getirmiş bulunmaktayım. Gör beni ve ifa et. İhtiyacıma amin. İsim kısmına istediğiniz ismi ekleyebilirsiniz. Yedi defa okumanız gereken kısım. Yedi defa oku. İnnemâ tebenü min dünülahi ev saran ve tahükümme ifka innelazine tabünne lehküm rızkan febtegü innelahir rızka lebedühü veşkühü leh illahi tercühün. İlahi Ankebut suresinin hatırına ve der-, dergahın izzetine, gelmiş olduğum kırmızı mumun yüzü suyu hürmetine, bu iki önemli şeyin insanları aydınlatan ve onların ruhuna ışık sunan güzellikleri kat-, hatırına, kalbimdeki derin aşkın ve sonsuz sevginin, gönlümdeki tarifi imkansız yaranın ve sonsuz muhabbetin yüzü suyu hürmetine, şimdiye kadar yaratılmış olduğu bütün güzel varlıkların letafetleri ve güzellikleri hatırına, gelmiş geçmiş bütün peygamberlerin ve onların işlemiş olduğu bütün sevapların boşluğu ve parlaklığı adına, döngel duasının faziletiyle beni yoğur, bana faziletini armağan et, beni kapıma kul kabul et, bana merhametinle muamele et. Amin. Bunu uygulayın. Gerçekleşirse bana yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.